Merhaba arkadaşlar. Fujifilm Antalya'dan Ümit ben. Herkese selamlar. Bugün sizlerle Fujifilm'in iki tane pancake lensini ve bir tane de prime lensinin incelemelerini yapacağız. Bir tane yirmi yedi milimetre, bir tane X Pro üçün üstüne takılı olan on sekiz milimetre f iki, bir de otuz beş milimetre f iki. Şimdi önce bu lensleri neden kullanacağımızdan biraz bahsedeyim. Özellikle yirmi yedi milimetre ve on sekiz milimetre için şunu diyebiliriz. Fotoğrafçıyı görünmez kılan lenslerden sayılabilir. Yani şu anlamda görünmez kılan lenslerden sayılabilir. Makineyi oldukça küçültüyor gördüğünüz gibi. İnsanları ürkütmüyor. Yani böyle profesyonel bir fotoğrafçı olduğunuz izleniminden uzaklaştırıyor sizi. Bu da sizin için bir artı oluyor. Mesela bakın şimdi burada bir tane on beş kırk beş var. Bunu taktığımız zaman lens kısmen biraz daha büyük. Şimdi önce şöyle yapalım. üç lensi de body'nin üstüne takalım. Nasıl göründüğüne bakalım. Sonra da dışarı çıkıp biraz etrafta gezip fotoğraf çekelim. Az önce bahsettiğim gibi on sekiz milimetre f iki lensimiz. Yine hemen hemen aynı boyutta, hatta daha küçük olan yirmi yedi milimetre f iki nokta sekiz bayağı küçülttü. X yüz F'e benzedi. X yüz V de diyebiliriz. Ve genellikle portrelerde kullandığımız ve bugün de portre çekerken kullanacağımız lenslerimizden otuz beş milimetre f iki lensimiz. Haydi çıkalım o zaman fotoğraf çekmeye. Şimdi şöyle yapacağız. Malum Antalya'da olduğumuz için hava çok çok sıcak, kırk derecelerde. O yüzden çok fazla dışarıda olmayacağız. Üzerimizdeki ter izlerinden de belli. Bakın küçük lensler cebe alacağım. İkisi de arka cepte duracak. Böylelikle rahatlıkla değiştirebileceğiz. Duruma göre kullanacağız bunları. Şimdi şöyle yapalım o zaman bugün. Gel bir komşuyu ziyaret edelim. Ah süper. Kapalı alandayız, dar mekandayız. Açık diyafram ve geniş açı burada çok işimize yarıyor. Şimdi bir tane on sekize çektik. Bir de direkt portre almak için otuz beş f iki ile çekelim. Tabii bunda biraz daha geriye gidiyorum. Hatta aynı açıyla tekrar bir on sekize bir daha alalım. Böylelikle mekanda göstermiş oluyoruz.
Abi sağ ol, teşekkür ederim. Yordum Hüseyin, sağ ol, teşekkürler. Şimdi dışarı çıktık. Fark ettiğiniz üzere ter ikimizde de. Sende de var tabii, sen kameralara çıkmıyorsun. Ben, benden feci ter akıyor.
Göstereyim mi kendimi?
Göster bakayım bir. Senin de görsünler. Ben terliyorum hep.
Bu haldeyiz son durum.
<laughs> Antalya çok sıcak. yirmi yedi milimetre takacağım. Bu da yaklaşık olarak kırk bir milimetre oluyor. Portre için ideal. Aynı zamanda daha da küçülttü. Bu da şurada işime yarayacak. Şimdi birazdan göreceksiniz. İleride iki tane ufaklık var. Onların fotoğrafı çekerken ürkütmemek adına daha çok işimize yarayacak.
Şurada var.
Ne besliyorsun? Ne var sende kuş?
Şey var işte, muhabbet şey, kanarya var, keklik var.
Dur bakayım babanın yan yana. Gel babanın yanına geç.
Ye.
Ne, bir hatıra fotoğrafını olsun, babana yollarım ben bunu. Gel sen de gel. Gel.
Gel sen de bu tarafa. Heh.
<laughs> Bana bak ama ufaklık. Bak bak bakayım. Bak bakalım nasıl görünüyor. Yakışıklı çıkmış mı? He? <laughs> Ne kekliği?
Sen kekliği görmedin değil mi? Bir de keklik de var ya.
Abi sende neler var ya? Ufaklığın adı neydi?
Nevzat.
Diğerini?
Enes.
Enes, Nevzat. Şuraya geçin ikiniz de. Geç, geç oraya, fotoğrafını çekeyim ikinizin hadi. Geç yanına. Bak bakayım nasıl çıktı, yakışıklı çıktınız mı?
Görüşürüz.
<laughs> Abi görüşürüz, biz gezmeye devam ediyoruz. Şimdi üç lensle denedik aslında. üç lensle fotoğraflar çektik. Zaten bunları göreceksiniz. İlk eskici bir arkadaşa girdik. İkinci el ürünler satan. Daha sonra bulunduğumuz apartmanın görevlisini ve oğullarını çektik. Fotoğrafladık. Şimdi bir de İltem Sahaf'a gelelim. Türkiye'nin en büyük sahaflarından biri. İlham abi kolay gelsin. Kenan amca çıkmıyor değil mi evden?
Merhaba. Kenan amca yok ya. Kenan amca yerine artık Tayfun Hoca- amca oldu. Tayfun Hoca.
Orada biri var mı öyle?
Var var Tayfun Hoca var.
<laughs> Bir tanışalım onunla o zaman. İsim neydi abi? Heh, Tayfun abinin birkaç kare fotoğrafını alacağız. Çalışırken fotoğrafını çekeceğiz. O yüzden geniş açı almak daha iyi oldu. Hem mekanı gösteriyoruz hem de Tayfun abi ne yaptığını gösterebiliyoruz. Aynı açıdan bulunduğum yerden diğer iki lensle çekelim. Hem fark görmüş oluruz. Şimdi bir de yirmi yedi ile çekelim. Yaklaşık olarak aramızda bir buçuk metre var. O yüzden mesela burada otuz beşe geçtiğim zaman olabildiğince darlaşıyor. Artık ne yaptığı kısmını çok rahat gösteremiyoruz.
Sana kaldı ha bu iş.
Hı? Bana kaldı, mecbur ben yapıyorum ya.
Sana kaldı bu.
Biraz öğrendik tabii. İhtiyar e, bizim Kenan amca üstad bu işin.
Kenan amca üstad. Kenan amca Kenan amca defter falan yapıyor ya.
Onun biz çırağı bile olamayız. O defter, kitap.
Yani bana öyle bir iki tane hediye etti sağ olsun da çok da güzel, temiz, kaliteli yapıyor.
Aa, çok iyi.
Nevi şahsına münhasır. Abi sağ olasın, yorduk seni.
Teşekkür ederim. Rica ederim. Ne demek ya, her zaman.
Teşekkür ederim. Ara ara gelip böyle rahatsız edeceğim.
Gel kardeş gel, ne demek.
Çok sağ ol abi, teşekkür ederim. Şimdi mesela bakın buradan da gayet temiz bir fotoğraf çıkartabiliyoruz. Hem de uzaktan otuz beş milimetre ile gayet iyi oluyor. Hem insanları rahatsız etmiyoruz. Makineyi olabildiğince küçültüp. Kaç milimetreye geçelim Can Hocam? on sekiz mi denelim diyorsun? Neden peki on sekiz? Kapalı mekandayız. Aynen, dar bir alandayız. Doğru. Robinson Crusoe çok güzeldir bak. Ben de okumuştum senin yaşlarındayken. Abi kolay gelsin. Görüşmek üzere. Bir de şöyle yapalım. Bizim sevgili meşhur bir taksici abimiz var. Mehmet abi. Onun fotoğrafını çekelim. Onda da yirmi yedi milimetre kullanacağız. Hem Mehmet abiyi rahatsız etmeyeceğiz. Fotoğraf çekilirken ürkmeyecek, rahatsız olmayacak. Hem de istediğimiz açıda fotoğraf alabileceğiz. Arabayı mı sileceksin?
Yok, yerlerimi yıkadım ya.
Ha? Mehmet abi bir fotoğrafını çekeyim senin ya. Ha? Kapıyı biraz açsana. Ha? Yok yok aç. Kapıyı aç biraz. Seni ha, oradan göreyim, tamam. Şöyle. Tamamdır abi, sağ olasın.
Teşekkür ettik.
Ben teşekkür ederim. Sağ ol abi.
Amirim saygılar.
Şimdi ne yaptık? yirmi yedi milimetre, on sekiz milimetre ve otuz beş milimetre f ikiyi bugün denedik. Saat beş buçuk olmasına rağmen kırk derece civarında bir sıcaklık var. O yüzden çok fazla dışarıda gezme imkanımız olmadı ve pandemiden dolayı da malum insanlar çok sokakta olmadığı için daha çok böyle kapalı mekanlara gidip esnafı ve çalışanları fotoğrafladık. Üç tanesi de denedik. Kiminde portre çektik, kiminde mekanı gösterdik, kiminde çalışırken gösterdik insanları. Zaten fotoğrafları göreceksiniz EXIF bilgileriyle beraber. Aklınıza takılan bir şey olursa Şuraya, nereye? Şuraya ya da buraya yazmayı.
Ya da buraya.
Ha, buraya zaten yazmıyorsunuz. Buraya şey yapıyor değil mi? Abone oluyorsunuz.
Evet, abone oluyorsunuz.
Aşağı kısma da yazabilirsiniz.
Merak ettiğiniz soruları bekliyoruz.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.